Tamam. Şöyle.
Abi hadi şeyler nerede?
Tepeyi kapatsana sen.
Açık kalsın ya.
Ya tepesi açık mı kalır ya?
Kapattım ben.
Aferin.
Beautiful diamond in the sky, show that.
Ne diyorsun ya sen? Lan. Ha. Ya. Eset güncelleme şeyi geldi ya. Sabahtan beri geliyor. Korkol. Dur şunları da atalım. Böyle. Tamam. Ha, chest yapalım mı değil mi?
Ya.
Ya bu hani böyle basılı tutarak koyabiliyoruz ya eşyayı.
Ha ben biliyorum biliyorum.
Çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor benim.
Ben bir tane chest yaptım.
İyi, ne yapak? Şimdi bak. Pickaxe'den yapalım.
O zaman ben bayağı bir şey topladım abi. Neydi o, yemek topladım.
Abi ben de arkana chest yaptım az önce. Farkında mısın?
O senin, o senin olsun, bu da benim olsun. Arada pay, paylaşırız paylaşırız.
Ya git ya. Tamam çekil o zaman.
Şey kimlerde de bunlardan küçük bir tane chest yaparız.
Yaparız öyle.
Tabii olursa.
Şimdi Şevki Mert kim diye.
Abi onu video almıyorum lütfen.
Bir dakika, hayır, onu videoya almayacağız zaten. Zaten yüklenmesine daha bir zaman var. Onu.
Gitsin, gitsin evinde oynasın kendi. Abi evinde oynuyor şu an. Saçma sapan.
Hı, hı, hı.
Bana stick lazım. Stick, stick. Taş lazım, stick lazım.
Bak. Şimdi benim millete açıklama yapacağım, yapmam da gerekecek. Ee, nasıl desem. Şimdi Şevki Mert kim diyenler olacaktır.
Yabancı.
Hayır. Ee, yan komşum.
Kendi evinde oynasın. Gitsin kendi evinde oyun oynasın. Ozan gel şuraya, sana torç atacağım. Oo, abi siniri, en sinir olduğum şey.
Ne? <laughs> Yağmur mu?
Evet.
Ama ekinler büyüyor ya.
Ekinleri keserim.
Bir dakika.
Ozan e, ben ha, al al abi.
Bir şey bakacağım bu arada. Hmm. Bir dakika, bir şey bakacağım. Screenshot böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle.
Al abi Ozan.
Hı.
Al.
Helal. Yani kardeşimin ağlama sesleri de geliyor bir yandan ama.
Fail.
Ne?
Fail.
Harbi işte fail.
Hayır o değil. Ben fail yaptım.
Ne yaptın yine?
Boş ver.
Evi bir ışıklandırsan diyorum, bana torç attın ama.
Git kendini araştır. Açıklandır oğlum.
Oh kastı be. Hop. Bu taştan mı yapsak artık pickaxe falan?
E, benim taştan var zaten.
Ben de taştan yapacağım işte de şu tahtanın kırılmasını bekliyorum. Abi ya. Aa kasıyor kasıyor kasıyor. Çok deli kasıyor. Çok deli kasıyor. Deli kasıyor. Abo harbi kasıyor.
Benim sesim az mı geliyor abi?
Hayır.
Ozan abi koyun bulmamız lazım. Ben koyun avına çıkıyorum.
Çık.
Eve gitsem.
Tamam.
Buralarda bir yerlerde koyun olur.
Abi kasmalar başladı yalnız ha. Çok deli kasmalar başladı hem de. Dur ya şunları falan kapatayım bari. Bunlar.
Neredesiniz koyunlar? Neredesiniz? Aha vallahi koyun var. Koyun cenneti. Ben sana dedim abi buralarda koyun çoktur diye.
Ya kasıyor abi, ben burada keseyim. Bir daha başlarız ben düzeltince.
Ay. Oğlum bari çıkış yapay.
Tamam başlattım başlattım. Böyle kas.
Abi bu nasıl?
Ben bu problemi çözeceğim abi. Kastığı zaman durduracağım videoyu.
Sen durdurdun mu yoksa şey mi yaptın?
Keseceğim. Ne?
Durdurdun mu kestin mi?
Ce- gece olmuş.
Ben abi yatak ben bayağı bir şey buldum abi.
Ya Muzaffer bak, son kez söylüyorum.
Yum.
Dışarıya pressure plate yapma abi ya.
Abi zombi mombi yok ya.
Ya umurumda değil.
Abi domuz gir, domuzdan korkuyor musun? Domuz girsek.
Ya yine kasıyor.
Durdurma. Artık.
Varsın.
Iron buldum şerifte.
Ananı! Lav! Ananı lav!
Ya Muzaffer, bunun render süresi falan var. Ben burada durdurayım.
Abi lav! Lav buldum. Lav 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 lav. Abi daha altmış beşinci kattayız lan. Daha altmış beşinci kat. Bu nedir? Fail. Fail.
Ya bir susar mısın ya? Boş boş konuşuyorsun ha.
Kapa çeneni.
Ben burada videoyu bitireyim ben ya.
Hayır.
Ya ilk bölümden işte tanıttık ya, ev falan yaptık. İkinci bölümde bunun devamı gelir.
Abi bitirme hemen ya.
Ya render'ını ben çekiyorum bunun.
Ne artistliyor lan?
Ne artistleniyorum diyorsun da yani.
Lan karıştırma chest'imi.
Ya hayvan ya. Al.
Ya odun at bana, odun, odun.
Yok sana odun valla.
O zaman yok sana yatak.
Abi ben bitireyim ya harbiden.
Ya odun at oğlum, odun odun.
Tamam, odun atayım bitireyim. Öyle olsun.
Ya hayır, yatak yapalım uyuyalım bitsin.
Ya.
Artık hepsi benim. Ee, şey bu biraz kötü video oldu ama fail da yaşadık. Ee, yani let's play yapacağız yani. Onu söyleyeyim demek. Ya Ozan'la birlikte devam edeceğiz yani. Ya videonun başında fail yaşadık. Ev yapmışız. Videoyu da başlattık sandık. Ama Frap bir sıkıntı yarattı. Tam videonun ortasında başladı. Öyle bir sıkıntı yaşadığımız için yani bu biraz fail oldu ama olsun. Size de iyi günler dileriz. Bitirişte şunu da yapmak istiyorum. Uçan tekme.
Evet. Vurdu uçan tekmeyi. Ya biz izlediğiniz için teşekkürler.
Bitti. Bitti.